Hadi Kudret, geç kalmayak.
He ben sizinle gelmiyorum ki amca.
Sirac'ın görüşmesine gelmeyecek misin?
Amca bak, çamaşırlarını yıkadım. Çorapları, faniloları tertemiz ütüledim. Şimdi Zeliha'mınkileri İsmail'e vereceğim. Sırac'ınkileri de sana vereceğim.
Kızım, ben sana çocukların çaputlarını sormuyorum. Seni soruyorum.
Amca ben işe başladım ya, bugün benim işimin ilk günü.
Ya daha neler? Ya kendi çocuğunun görüşmesine gelmeyecek misin?
Baba, Kudret çocukları için çalışıyor. Bu seferlik mazur gör.
Eski köye yeni adet.
Sinirlenme baba. Keşke iş olsa ben de çalışsam.
He. Çalıştığında gördük neler oldu. Söz.
Çalıştığında ne oldu gördük ha? Bıktım artık üstüme sıçrayan bu çamurdan, iftiradan. Sen söyle Kudret abla. Sen şahitsin her şeye.
Hepimizin derdi başından aşkın. Şimdi bunlarla uğraşmanın sırası değil.